Erciyes ve Hasan Dağı için aynı gün ve saatte yapılan bazı ölçümlerin yaklaşık değerleri aşağıda verilmiş. Mesela her iki dağın rakımı, deniz seviyesine yüksekliği aynı zaman diliminde sıcaklık ölçümleri yapılmış ve yağış miktarları var ve aynı zamanda bu her iki dağda aynı gün ve saatte esen rüzgar miktarını ya da şiddetini kilometre saat olarak ifade etmiş. Tablodaki verilere göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şunu bilmemiz lazım yalnız burada. Rakım değerleri deniz seviyesinden yüksekliklerde ve Celsius cinsinden sıcaklıkların ifade edilmesinde eşit aralıklı ölçek söz konusudur. Yani ölçme işlemi yapılırken eşit aralıklı ölçme düzeyinde bir ölçme yapılır. Ne demek bu? Bu her iki özelliği ölçmede kullanılan sıfır bağıl sıfırdır. Yani gerçek yokluğu hiçliği ifade etmeyen sıfırdır. Deniz seviyesi sıfırıncı metre olarak kabul ediliyor dağın yüksekliği ya da kara parçalarının yüksekliği ifade edilirken ya da ölçülürken. Sıcaklık da böyledir. Çünkü sıcaklık için santigrat derece cinsinden sıcaklığı ifade ederken biz bugün hava sıcaklığı 0 santigrat derecedir derken sıcaklık bitmiş tükenmiş değildir. O bir bağıl değerdir. Biliyoruz ki negatif değerlere de rastlanabiliyor özellikle sıcaklık ölçümünde. Yağış miktarında oranlı ölçek vardır. Yağmur ya vardır ya da yoktur. Bu anlamda mutlak sıfır kullanılır. Rüzgar yine rüzgar şiddeti içinde hiç esmeyebilir. Esmiyorsa gerçekten esmiyordur ve orada 0 kilometre, yani rüzgarın saatteki hızı 0 kilometredir dediğimizde demek ki rüzgar gerçekten esmiyordur. Bu da oranlı ölçek düzeyinde, bu ikisi oranlı ölçek düzeyinde ölçümlerdir. Bu bilgilere göre Erciyes Dağı'nın yüksekliği Hasan Dağı'nın yüksekliğinin yaklaşık bakın 4/3 katıdır. Bir bakalım, Erciyes Dağı'nın yüksekliği Hasan Dağı'nın yüksekliğinin 4/3 katıdır diyor. Biz şunu biliyoruz ama dağların rakımını ifade ederken özellikle ve sıcaklık santigrat derece cinsinden sıcaklıkları ifade ederken katlama, oranlama yani çarpma ve bölme işlemi kullanılamaz ama toplama, çarpma, toplama, çıkarma işlemi yapılabilir. Bunu biliyoruz. Bu anlamda A seçeneğinde kat ifadesinin kullanılması yanlıştır. Hasan Dağı için yağış miktarı, Hasan Dağı için yağış miktarı Erciyes Dağı yağış miktarının yaklaşık 4 katıdır. Bakıyoruz aslında tam tersi bir durum söz konusu. Yaklaşık burası 4 milimetre olarak kabul edilirse burası 1 ise aslında burası buranın 4 katıdır. Ama tam tersi bir durum söz konusu. O zaman bu da yanlış bir ifade. Erciyes Dağı Hasan Dağı'na göre deniz seviyesinden yaklaşık 1000 metre daha yüksektedir. İşte aslında cevabımız budur.
Niçin bunu söylüyoruz? Bakın Hasan Dağı'nın rakımı 4000 metre, Erciyes Dağı'nın Hasan Dağı'nın ise 3000 metredir. Erciyes Dağı Hasan Dağı'ndan 1000 metre daha yüksektedir denebilir. Ya da Hasan Dağı Erciyes'ten 1000 metre daha alçaktır denebilir. Ama katlama, oranlama söz konusu olmaz. Hasan Dağı'nda sıcaklık Erciyes Dağı'nınkinin 2 katıdır diyor. Aslında Hasan Dağı'ndaki sıcaklık nedir? 8 santigrat derece, Erciyes Dağı'nda ise 4 santigrat derece. Bakın kat ifadelerini kullanamazdık kesinlikle santigrat derece cinsinden sıcaklıkta. Ama şunu diyebilirdi eğer Hasan Dağı'ndaki sıcaklık Erciyes Dağı'ndaki sıcaklıktan 4 derece daha fazladır demiş olsaydı bu seçenek doğru olurdu. Erciyes Dağı'nda rüzgar Hasan Dağı'ndakine göre 1/2 şiddetindedir. Erciyes Dağı'ndaki rüzgar şiddetine bakıyoruz. 14 km bölü saat hızla esiyor. Burada ise 7 km bölü saat hızla esiyor. Dolayısıyla tam tersi bir durum söz konusudur. Bu da yanlıştır.